Black Pepper Gamer kanalından herkese merhaba. Türk modunun başka bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle şehre giriş çıkışlarının kontrolünü sağlayacağız burada. Aynı zamanda hız kontrolü yapacağız. Evet, bu şekilde bir planlamamız var. Memur arkadaşlarla birlikte bu yol üzerinde işte giriş çıkışları, aynı zamanda da hız kontrolünü yapacağız. Evet. Bu arada abone olmayı ve videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Evet, şimdi startı verebiliriz. Denetime başlayacağız şimdi. Evet, şimdi denetimlere başlayalım. Evet arkadaşlar. Kontrolleri sağlayacağız. İyi günler beyefendi. Bir araç plaka kontrol yapalım. İlk önce. Ondan sonra Merkez 08 Konya Hakkari Koyun 613.
Target vehicle license plate 08 King Henry Queen 613. A traffic violation.
Evet, sigorta yok.
Approach with caution.
Sigortası yokmuş aracın. Şöyle yapalım. İyi günler beyefendi. İlk önce bir araçtan iner misiniz?
Wait up!
Teşekkürler. Şöyle sizi alayım beyefendi. Sizinle bir konuşalım. Şöyle alayım beyefendi. Buyurun. Şöyle gelin beyefendi. Evet. Şimdi burada durabilirsiniz. İlk önce bir kimlik alayım beyefendi.
Kifflom. Thanks.
Skylar Botaro. Hemen bir GBT'sine bakalım. Merkez, burada isim farklı. Devin McCourt, 97 doğumlu. Evet, ehliyetin süresi geçmemiş. Herhangi bir tutuklaması yok. Evet beyefendi, şimdi merkezden kontrolünü sağladım plakanızı. Şu anda sigortanız yok. Aracınızın sigortası yok bu arada. Size birkaç soru soracağım.
Nereden geliyorsunuz beyefendi? Biliyorsunuz sokağa çıkma kısıtlaması var. Evet, bir şey söyledi, anlamadım. Nereye gidecektiniz? Make you think, hayır. Ne yapmamı istiyorsunuz gibi bir şey mi? Öyle bir şey değil galiba. Evet beyefendi, biliyorsunuz sokağa çıkma kısıtlaması var. Yani mecbur olmadıkça sokağa çıkmıyoruz. Yani zaten sigortanız, aracınızın sigortası da yok bu arada. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Arkadaşlar bir üst araması yapacak size. Ellerinizi kaldırın. Arkanızı dönün. Bu arada ben aracı bir kontrol edeyim. Aracında bir şey var mı? Bakalım bir. Evet, üzerinden uyuşturucu çıktı. Bir araç kontrolü yapalım. Aracında bir şey var mı? Bakalım. Sürücü tarafında, yolcu tarafında, bagajda. Bir kontrolünü sağlayalım. Evet, aracında da uyuşturucu çıktı. Ekstazi. Beyefendiyi alıkoyacağız. Hem bu şekilde sokağa çıktığı için, sigortası olmadığı için beyefendi aracınızda da uyuşturucu çıktı. Üzerinizde de var. Ellerinizi arkada birleştirin. Memur arkadaş kelepçenizi takacak.
You're mine now.
Evet, bu arada ben bir çekici çağırayım. Merkez buraya bir çekici istiyorum.
Tow truck in Palomino Highlands.
Çok hızlı geldi çekici. Şu trafiği biraz açalım. Devam edin arkadaşlar. Şöyle gelin beyler. Trafiği kapatmayalım. Şu aracı çevireceğim ben ya. Bir dakika beyefendi. Bu araçta bir sıkıntı var. Aracın önünden kaputtan dumanlar çıkıyor. O lastik de gitmiş. Beyefendi bir plakasını çek edelim. Merkeze bir sorgulatalım. Merkez 62 Edirne
Target vehicle license plate 62 Edward Paul Tom 223.
Papatya Trabzon 223.
A traffic felony, a warrant issued.
Oo, ne ararsan var.
Approach with caution.
Ehliyeti askıda. Ondan sonra tutuklaması var beyefendinin.
Beyefendi bir araçtan iner misiniz?
Wow! Hold up!
Evet. Sizi tutukluyorum. Ellerinizi arkada birleştirin. Memur arkadaş kelepçe takacak.
You ain't never getting out of prison!
Direkt tutuklaması var zaten beyefendi. Hemen şuradan bakayım sistemden. Kontrolünü de sağlayalım bu arada. Oradan da görelim bir. Alert uyarı veriyor zaten. Jax Bobson. Evet. Tutuklaması varmış burada. Burglary Tools Position. Evet. 27 yaşında. Yasal bir silah yok. Evet. Tutuklamasını gerçekleştirdik.
Units reporting 45.
Evet.
The hell?
Beyefendiyi alalım şöyle. Benimle gelin. Beyefendi. Şöyle alalım sizi. Şöyle buyurun. Ya şöyle alalım sizi. Bir yere çökün beyefendi.
What on earth?
Evet. Siz de alalım beyefendi. Evet. Siz de böyle alalım. Siz de burada oturun. Çökün beyefendi. Evet. Aracı direkt çektirelim. Araç zaten, aracı hemen bağlıyoruz. Merkez buraya bir çekici istiyor.
Tow truck in Palomino Highlands.
Evet. Şu trafiği bir açalım. Devam edin araçlar. Evet.
Oh, for fuck's sake!
Araç da çekildi. Aracın lastiği gitmiş valla. Jant üzerinde gidiyor. Aha, bir tane daha geliyor. Beyefendi sağa sola yalpalıyor. İlk önce bir plaka kontrolü yapalım. Şuradan bir bakayım. Merkez 45 Manisa Yozgat Manisa 275.
Target vehicle license plate 45 Mary Young Mary 275.
Plakayı kontrol eder misiniz?
Target is 10-4.
Evet. Peki beyefendi bir araçtan iner misiniz?
Wait up! Christ in heaven!
What the fuck, dude?
Beyefendi kusura bakmayın. Şimdi ayakta duramıyor beyefendi. Fark ettiniz mi? Ayakta duramıyor. Beyefendi şöyle alayım sizi ben.
Ugh. Fucking fuck.
Buyurun böyle. Şöyle alalım beyefendiyi. Şöyle güzel yeşil bir alana alalım. Beyefendi fark ettim ki ayakta duramıyorsunuz. Sıkıntım var. Bir sorun mu var? Bir kimlik rica edeyim beyefendi.
Kiplum. Appreciate it.
Jonathan Krantz bakalım. Bir GBT'sine bakalım. Merkez Jonathan Krantz 2001 doğumlu. Evet, GBT'sinde bir şey çıkmadı. Yani tutuklaması yok. Ehliyetinin süresi geçmemiş. Beyefendi bir sorununuz mu var? Ben size bir test yapmak istiyorum. Aracı sağa sola yalpalıyorsunuz. Hayırdır? Bir göz testi yapalım size ilk önce. Ondan önce nereden geliyorsunuz onu sorayım. Normalde sokağa çıkma kısıtlaması var. Maskenizi de takmamışsınız. Kemerinizi de takmamışsınız. Ne dediniz? Screw you cop. Peki. Nereye gidecektiniz? I have the right not to answer your fucking... O küfür ediyor. Doğru cevap vermeyeceğim diye. Anlaşıldı sizin beyefendi. Sıkıntınızı anladım ben. Şöyle yapacağız. Size bir test yapacağım. Bir kaleme doğru bakın beyefendi. Kalemi takip edin. Takip edin kalemi. Kesin ya uyuşturucu ya alkol aldı. Evet, buradan geçemedi. Beyefendi bir de yürüyüş testi yapmaya gerek yok zaten. Hemen bir alkol testi yapalım beyefendiye. Arkadaşlar. Ya alkollü ya da uyuşturucu aldı. İkisinden biri.
Thank you.
Evet. Alkollü çıktı. Hem de 0.164. Evet. Normalde 0.08 olması lazım. Beyefendi alkollü almışsınız. Bu şekilde zaten sokağa kısıtlaması var. Çıkma kısıtlaması var ama siz bir de alkol almışsınız üstüne. Sizi tutukluyorum. Ellerinizi arkada birleştirin.
You are under arrest.
Evet. Yolculara bir bakalım. Bir araçtan iner misiniz?
What's going on?
Oh my gosh!
Thanks.
Bir araçtan iner misiniz?
Oh gosh!
Ben bunları niye araçtan indiremiyorum?
Lütfen araçtan iner misiniz?
I'm totally freaked.
Oh no!
Stop! Police!
Lütfen araçtan inin.
What?
Evet. Normalde sokağa çıkma kısıtlaması var. Ve siz bu şekilde dışarı çıkmışsınız. Maskeniz yok beyefendi. Sizden bir kimlik rica edeyim.
Kiplum. Appreciate it.
Evet, Davis Marles. Hemen bir GBT yapalım. Davis Marles 2001 doğumlu. Evet, ehliyeti askıda. Daha önce bir tutuklaması yok. Evet beyefendi, şöyle yapalım. Ben sizi şöyle alayım beyefendi. Şöyle gelin. Böyle gelin efendim. Evet. Tamam efendim. Burada durabilirsiniz. Bir yere çökün efendim. Oh, ne oluyor burada ya? Anlaşıldı. Sana da bakacağız şimdi. Geliyorum oraya. Evet hanımefendi. Sizden de bir kimlik rica edeyim.
Kiplum.
Teşekkür ederim.
Thanks.
Evet, Jordan Pickle. Merkez Jordan Pickle 88 doğumlu hanımefendi. Bu hanımefendinin de ehliyeti askıda. O yüzden araç kullanamıyorlar. Yoksa ehliyeti askıda olmasaydı ve hanımefendiyi araçta gönderecektim.
Bucket of shit.
Hanımefendi maskenizi takmamışsınız. Lütfen beni takip edin. Böyle buyurun hanımefendi. Hanımefendi böyle buyurun. Evet, böyle gelin. Arkadaşınızın yanına gelin. Gelin, gelin, gelin. Evet hanımefendi, böyle durabilirsiniz.
Shit deal.
Evet. Şimdi hanımefendi sizin isminiz neydi?
Kiplum.
Yeni isminizi bir daha alayım.
Appreciate it.
Jordan Pickle. Peki hanımefendi, bir yere çökün siz. Evet. Şimdi bir sisteme gireyim. Şimdi Jordan Pickle nerede? Burada. Evet. Yasal bir silah yok. Daha önce 3 kere kayıt oluşturmuş. Bir hanımefendiye şimdi bir ceza keseceğim. Public bir ceza keseceğim. Tabii ki şey olmadığı için, maske ile ilgili bir ceza olmadığı için buna farklı bir ceza keselim. Ne keselim? Buradan illegal camping, smoking, violin. Tamam, şunu keselim. Hanımefendiye maskesini takmadığı için.
Evet. Cezasını keselim. Evet. Evet hanımefendi, bir ayağa kalkar mısınız? Ben hanımefendiye ceza kestim ama ne gözükmüyor cezası? Cezası çıkmadı. Bir dakika hanımefendi, geliyorum ben. Niye cezası çıkmadı hanımefendinin? Bir kontrol edelim hemen. Evet. Hızlı bir şekilde. Hanımefendiye ben ceza kesmiştim biraz önce. O zaman şöyle yapalım. Grafiti böyle illegal camping gibi bir şey keselim. Hadi. Ceza kesmek için mecburen. Ha bir dakika. Şurada bir şey var. Bu ne ki? Bunu girmem gerekiyor. Sedan. Pickup. One. Semi. Coupe sedan. Pickup. Tamam, şunu girelim. Onun için herhalde olmadı. Şimdi oldu galiba. Evet. Tamamdır. Şimdi cezası çıkacak herhalde.
Citizens reporting a person running a red light.
İnin arabadan.
Bucket of shit.
Evet. Evet, ceza çıktı. Hanımefendi maskesiz dışarı çıktınız. Sokağa çıkma kısıtlaması var. O yüzden size ceza kestik. 9 liralık bir ceza. Buyurun. Bu da makbuzunuz. Ben size bir taksi çağırayım. Derhal eve gidiniz. Merkez buraya bir taksi istiyorum.
What on earth?
Hanımefendi nereye gidiyorsunuz? Ha, tamam, taksi gelmiş. Ben dedim nereye kaçıyor bu? Evet beyefendi. Siz de bir ayağa kalkar mısınız?
Shit heel.
Evet beyefendi. Sizin isminiz neydi?
Kifflom.
Ben bir isminizi tekrar alayım.
Thanks.
David Merlis. Peki beyefendi, burada bekleyin. Evet. Hemen sisteme girelim. Evet. David Marlis. Burada kendisi. Yasal bir silahı yok. 20 yaşında. Hemen şuradan bir kendisine de bir ceza keselim. Public bir ceza. Evet. Kendisine de bir ceza kestik.
Evet. Makbuzunu beyefendiye verelim. Beyefendiyi de gönderelim. Şu trafiği bir an önce açalım. Evet. Evet beyefendi, size de maskeniz olmadığı için size bayağı az bir ceza çıktı. Neyse. Şu ceza makbuzunuzu vereyim ben size.
Fuckhead.
Yani şöyle yapalım. Böyle buyurun. Size şöyle ceza makbuzunuzu vereyim. Makbuzunuzu. Evet, size de ben bir taksi çağırayım beyefendi. Merkez buraya bir taksi istiyorum. Evet beyefendi, siz de gidin. Şu araçlarını da çekelim hemen. Merkez buraya bir çekici istiyorum.
Tow truck in Palomino Highlands.
Evet.
Bucket of shit.
Şurayı bir açalım biz. Devam et araç. Ne oldu? Taksi devrildi mi? Ne oluyor? Evet. Burada 3 kişi var. Bunları da transfer ettirelim. Merkez buraya bir transfer aracı istiyorum.
In Palomino Highlands.
Evet. Transfer aracımız da geldi.
What an asshole.
Evet. Şu beyefendiyi de aldıralım.
You disgust me.
Beyefendi ayağa kalkın. Size bir transfer aracı çağıralım. Merkez bir transfer aracı istiyorum.
In Palomino Highlands.
Evet. Transfer aracı geldi.
Hi. Thanks.
Evet. Bu şüphelileri aldırdık.
Fucking idiot!
Thank
Oh, fuck.
Appreciate it.
Evet. Devam edin.
Hey, what the fuck?
Evet. Türk Mod'un başka bölümünde tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı ve takip zilini açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Thanks so much.
Thank you.
İyi günler hanımefendi.